Düzensiz Kitaplığın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle yüz yüze birlikte olmak, kitaplığımın, meşhur düzensiz kitaplığımın önünde olmak beni ayrıyeten çok mutlu ediyor. Uzun bir süredir bölümleri podcast olarak yayınlıyorum ancak bu bölümde video şeklinde anlatmak istedim. Bu yüzden şimdiden izlediğiniz ve bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde kapaktan ve başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Türk mitolojisinde kötü dişiler konusunu anlatmaya çalışacağım. Ancak konuya başlamadan önce hem Türk hem dünya mitolojilerine tırnak içinde kötü ruhların neden dişil özellikler gösterdiğine değinmek istiyorum. Bu konu hakkında elbette pek çok teori bulunuyor. Bu teorilerin başı ise bu ruhların daha önceleri iyi ruhlar ya da tanrıçalar olduğu fakat ataerkil toplum yapısıyla birlikte yozlaşmış, dışlanan, kadın figürünün kötücül özelliklerini taşıyan ruhlara dönüştüğü teorisi çekiyor. Elbette bir noktaya kadar bu teoriyi kabul edip destekleyebiliriz. Çünkü cidden özellikle Avrupa folklorunda cadılık iftirasıyla yargılanan kadınların bu süreci birebir yaşadığını görüyoruz. Özellikle yeni ve tek tanrılı dinlerin toplumda yaygınlık kazanması bu süreci tetikleyen en büyük etken. Eski dine inanan yahut onun pratiklerini bünyesinde taşımaya devam eden kadınlar dışlanarak cadılaştırılıyor. Eski dinin çok tanrılı yapısı içerisinde bulunan tanrıçalar ve iyi ruhlar da elbette bu dışlamadan payını alıyor. Ancak bahsettiğimiz süreci tam olarak bunlarla açıklamak pek mümkün değil. Bu noktada kötülük kavramının özüne ve yaratılış mitlerine bakmayı doğru buluyorum. Çünkü yaratılış mitlerine baktığımızda iki katmanlı bir yapı görüyoruz. İyilik ve kötülük ekseninde şekillenen bu mitler içinde elbette kötülüğü de barındırıyor. Tıpkı bizim ve dünyamızın varlığı gibi. Bundan dolayı kötülüğü yaratılışta aramak bana her zaman daha makul geliyor. Özellikle birazdan bahsedeceğim kötü dişi ruhların meskenlerine ya da musallat biçimlerine baktığımızda yaratılıştaki kötülük daha çok göze çarpıyor. Mesela bir alkarısı düşünün. Alkarısı ne zaman ortaya çıkar? Evet, doğum anında. Doğum anını yaratılış miti eksenine oturtalım şimdi. Doğumda yaşam ve ölüm gerçekten de iç içe, değil mi? O halde Umay her neye hizmet ediyorsa alkarısı tıpkı yaratılış mitindeki erlik gibi tam tersine hizmet ediyor. Umay can veriyor, alkarısı can alıyor. Ya da bir orman düşünün.
Orman ne kadar bereketli olursa olsun özünde bulunan karanlık, karmaşıklık, tüyler ürperten büyük ağaçlar ve ormanın sonunda belki bizi bekleyen bir uçurum. Tıpkı yaratılış mitlerindeki gibi doğal olarak orman ruhları da bu şekilde ikiye bölünmüş halde gözüküyor. Av ruhları yeterli ritüelleri gerçekleştirdikten sonra ormanın bereketini temsil ediyorken, kötücül bir orman ruhu ise ormanın özündeki karanlığı temsil ediyor olabilir. Peki neden bu ruhlar dişi diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bahsettiğim iki örneğe daha dikkatli bakın. Biri doğum anı, diğeri bereketiyle ve avıyla meşhur, belki içerisinde o bildiğimiz mitolojik hayat ağacını barındıran orman. Hepsi doğurganlık ve bereketle alakalı meskenler. Yani mekanın ya da pratiğin kendisi de mitik insanın zihninde dişil olarak var. Bundan dolayı bu mekanların ruhları iyi ya da kötü dişil özellikte tasvir ediliyor. Bahsetmeye çalıştığım iki teoriyi de birleştirdiğimizde aslında meselenin özünü kavramış oluyoruz. Bu ruhlar ya da destanlarda karşımıza çıkan karakterler hem ataerkil sürecin kurbanı olmuş hem de yaratılıştaki kötülükten bulundukları mesken gereği nasibini almış diyebilirim. Elbette bu benim düşüncem ve mitoloji dediğimiz alan yoruma her şeyden daha açık. Dilerseniz şimdi bu uzun açıklamayı bir kenara bırakıp kötü dişilerden bahsetmeye başlayalım. Türk mitolojisinde kötü dişi ruh denildiği zaman benim aklıma çoğu zaman Erlik'in 9 kızı gelir. Bir rivayete göre 2 kızı olduğu söylense de Ülgen'in 9 kızı olduğunu gözetirsek Erlik'in de 9 kızı olduğunu tahmin edebiliriz. Bunlardan yalnızca ikisinin adı biliniyor. Birinin adı Sekiz Gözlü Kiştey Ana, diğerinin adı Erke Sultan. Erlik'in 9 kızının pek bir özel görevleri yok. Bunlar yeraltı dünyasında oyun yeri, kaygan sarı oyuk, harmanlı kuru, düz, çıplak denilen yerlerde yaşayıp vakitlerini eğlence ve oyunla geçiriyorlar. Ancak ayin esnasında yer altına girmeye çalışan şamanlarla da bir münasebetleri var. Şamanlar bazen Erlik'in kızlarının yaşadığı bölgelere uğruyor. O zaman bu kızlar şamanları yatak odalarına çağırıp bütün kurbanların ve töslerin kendi hakları olduğuna şamanı kandırmaya çalışıyorlar. Eğer şaman Erliğin kızlarının cilvesine aldanıp sözlerine kanarsa erlik veya bir diğer töz tarafından öldürülüyorlar. Bu yüzden şamanlar erliğin kara kızlarına kara yılanlar adını veriyor. Hatta onlar için şu cümleleri söylüyorlar. Bahadır'ın 9 kızı, dalgalanan kara saçlılar, yaratılıştan kara kırıtkanlar, 9'u da müsavi karalar. İşte benim aklıma ilk gelen kötücül dişi özellikle Türk mitolojisinde Erliğin 9 kızı bu yüzden. Çünkü gerçekten de şamanlara büyük zorluklar yaratıyorlar ve tıpkı başta söylediğimiz gibi onlar da erlik gibi yaratılışın bir parçası. Nasıl ki Ülgen'in 9 kızı ve 9 oğlu varsa Erlik'in de Ülgen gibi yerin altında 9 kızı ve 9 oğlu var. Yani burada bence ilk başta bahsettiğim teorinin dışında gerçekleşen bir durum var. Yaratılıştaki kötülüğe bakmamız gerekiyor bu Erlik'in 9 kızını incelerken. Yani bu 9 kız ataerkil döneme geçtikten sonra cadılaştırılan varlıklardan değil bence, tam aksine yaratılıştan beri var olan kötücül dişiler. Şimdi Erlik'in kızlarından sonra onlardan daha da meşhur olan al karısı, al avradı, al kızları, al bastı, hal anası, al yabani gibi birçok isme sahip o meşhur kötü dişiye geçelim. Evet, halk arasında lohusa kadınlara ve kırkı çıkmamış çocuklara zarar verdiği düşünülüyor alkarısının. Ölümcül bir varlık olarak biliniyor. Neden ölümcül bir varlık? Çünkü yeni doğmuş çocukları ve doğum esnasında kadınları ve lohusa döneminde kadınları öldürdüğü söyleniyor. Kadınları ve çocukların yanında atlara da zarar verdiği biliniyor ki atların yelelerini örüp onları çatlayana kadar koşturduğuna dair hikayeler çok sık gözümüze çarpıyor. Alkarısı neden bu kadar meşhur diye soracak olursanız çok genel geçer bir karakter aslında ve özellikle buradan Türkiye'den ne kadar batıya gidersek ve Türkiye'den ne kadar doğuya gidersek, nerede bir Türk bulursak alkarısı inanışını da orada bulmamız mümkün. Yani bizim en kuzeydeki Türk topluluklarından en güneydeki Türk topluluklarına, en doğudaki ve en batıdaki Türk topluluklarına kadar alkarısı ya da farklı adlandırmalarla alkarısına benzer inanışları görmemiz mümkün.
Bu çok normal çünkü doğum özellikle yaşamla iç içe olduğu için en çok korkulan ve en büyük geçiş anlarından biri. Bu büyük geçiş anına elbette kötücül bir motifte eklenmesi gerekir. Kötücül bir inanışta eklenmesi gerekir. Ve zaman zaman Karabasan'la da karıştırılıyor alkarısı, değil mi? Çünkü Karabasan üstümüze oturan uyku esnasında ve nefes almamızı engelleyen bir ruhken alkarısı bunun tam aksi bir şekilde çocukları, kadınları ve atları öldüren bir ruh. Aynı zamanda alkarısı dediğimiz ruh dişil özellik gösteren bir ruh. Çünkü tasvirlere baktığımızda onun uzun saçlı ve dişi bir ruh olduğunu görüyoruz. Özellikle insanların üremesini tehdit eden bir cin olarak tasvir edebiliriz alkarısını. Demirden kanca dişli, ateş gözlü, pirinçten pençeleri, gür, kabarık saçlarıyla korkunç bir görünümde. Bir yandan da ocak iyesiyle de birbirine sıkı sıkıya bağlı. Çünkü biliyorsunuz alkarısı bir demir iğne vesilesiyle yakalandığında yakalandığı evin bereketinin asla bitmeyeceği de anlatılır. Yani az evvel dediğimiz gibi o yaratılıştaki ikiliği çok güzel bir biçimde vücudunda taşıyan bir dişil ruh aslında alkarısı. Birazdan anlatacağımız orman iyeleri gibi alkarısı da yol şaşırtan, yalancı ve hilekar bir ruh. Önce yer altında, daha sonra doğum anında bulunan kötü ruhlardan bahsettik. Şimdi birazcık daha yer üstünde çıkalım ve evlerde ve ormanlarda yaşayan bir dişi kötü ruhtan bahsedelim. Evet, belki duymuşsunuzdur. Biçura'dan bahsediyorum. Böyle evin yaramaz çocuğu olarak düşünebilirsiniz Biçura'yı. Genellikle ev iyesi olarak karşımıza çıksa da, ev ruhu olarak karşımıza çıksa da kimi anlatılarda ormanda yaşadığı da söyleniyor. Birazdan onlara değineceğiz. Şimdi evde neler yaptığını anlatalım. Arsızlıklar yapıyor bir takım, yaramazlıklar yapıyor, tabakları yıkıyor, bardakları kırıyor. Evin bir kileri varsa orayı karıştırıyor, oradaki yemeklerle uğraşıyor. Ve özellikle erkeklere ve dul erkeklere musallat olduğu anlatılıyor sık sık. Başkurt ve Tatar anlatılarında Biçura'nın kadın olduğu düşünülüyor. Fakat bazen erkek olduğu da söyleniyor. Genel olarak ama dişi bir varlık olarak karşımıza çıkıyor. Bunun fiziksel özellikleri 1,5-2 arşın civarı, yani çok kısa bir ruh. Gövdesinde bel yok. Başında da kırmızı bir başlık bulunuyor. Ve bu şekilde merdiven aralarında, bodrum katlarında ve tavan arasında yaşadığına inanılıyor. Dediğim gibi bunu evin haylaz çocuğu olarak düşünüp evde böyle ortalığı dağıtan varlık olarak düşünebilirsiniz.
Ormandaki anlatıları ise onunla yaşamaya ikna olan insanları korumak yönünde. Yani o ormanda gördüğü bir insanı kendisiyle yaşamaya ikna etmeye çalışıyor. Eğer buna ikna olursanız sizi korumaktan hiç mutsuz olmuyor. Sizi adeta iyi bir ruhmuş gibi koruyor. Ancak bütün orman ve ev ruhları Biçura gibi anlayışlı ruhlar değil. Evet, Açuri'den bahsediyorum. Açuri ormanlarda yaşayan bir dişi ruh. Ancak ormana yapılan herhangi bir saygısızlık veya da yüksek ses onu inanılmaz derecede rahatsız ediyor ve onu rahatsız eden insanları da öldürerek cezalandırıyor. Buna genel bir orman ruhu diyebiliriz. Bu Biçura gibi Açuri dediğimiz, Arçuri dediğimiz ruh Biçura gibi evlerde yaşamıyor. Bu genel olarak ormanlarda yaşayan bir ruh. İnanılmaz korkutucu bir ses çıkarttığı düşünülüyor ve insanları da bu sesle yakalayıp öldürdüğüne inanılıyor. Uzun saçlı, vücudu tüylerle kaplı orman insanı gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve önde iki, arkada iki gözü var. Üç eli, üç ayağı var ve siyah görünümlü bir varlık. Bazı anlatılarda avlara yardım ettiği de söyleniyor. O yüzden bunun bir av ruhu olduğu, fakat daha sonra din değişimiyle birlikte kötücül bir ruha dönüştüğüne inanılıyor. Açuri'nin öldürme biçimi de bir tuhaf. Evet, gıdıklayarak öldürüyor. Dedik ya, bir ses çıkartıyor önce. Bu ses insanları artık sersemletiyor mu, korkutuyor mu, yani olduğu yerde kilitliyor mu bilmiyorum. Fakat bir ses dalgasıyla insanları yakaladıktan sonra onları gıdıklayarak öldürüyor. Ya da dişlerini çekerek, yani insanların bedenine dişlerini geçirdikten sonra çekerek parçalara ayırmak öldürme biçimlerinden biri. Böyle çıkarttığı sesin ve attığı kahkahanın tokat sesine benzediği de düşünülüyor ve birçok nesnenin kılığına girebiliyor Açuri. Eceliyle ölmeyen ruhlar Açuri kılığına giriyor. Orman ruhlarını da anlattık. Şimdi suya geçelim. Suda ilk önce Ardov adlı bir su cininden bahsetmek istiyorum. Bu uzun boylu, sarışın ve çok güzel bir kadın olarak tasvir edilen Ardov'un yaşayan insanlara pek zararı yok. Bu bir su cini, suda yaşıyor. Fakat bu cin yaşayan insanlara zarar vermektense ölü insanların etlerini yiyerek besleniyor. Bu yüzden ölüleri ondan korumak için 3 gün mezarının başında ışık yakılıyor ölünün mezarının başındaki Ardov ışığa gelemediği için ölülere zarar veremiyor böylelikle. Fakat su iyilerinin tamamı Ardov gibi Böyle zararsız varlıklar değil. Tıpkı orman ruhları gibi suya zarar veren insanları kötü biçimde vahşice yok eden bu varlıklar özellikle suyun korunması için büyük önem arz ediyor. Biliyorsunuz su da tıpkı orman gibi yaratılışa bir gönderme var. Bizim yaratılışımızda suyun önemini biliyorsunuz ve bu suyun önemini, suyu korumanın önemini göstermek için halk inanışlarında da suyun korunmasına yönelik vahşi, saldırgan pek çok iye mevcut. Bunların kimisi Ardov gibi insanlara zararsız, ölülere zararlı, kimisi herkese zararlı, kimisi de tamamen suyu korumak amaçlı varlıklarını sürdürüyorlar. Fakat dediğimiz gibi suya zarar verildiği anda veren kişi kim olursa olsun suyu korumakla görevli oldukları için bize zarar veriyorlar. Aslında onlar işlerini yapıyor, görevlerini yapıyor. Fakat bize zarar verdikleri için, biz de onların alanlarına zarar verdiğimiz için bizim için biraz daha kötücül bir hale bürünüyorlar doğal olarak. Doğumdan, sudan, ormandan bahsettik. Yeraltı dünyasındaki kötü dişi ruhlardan bahsettik. Şimdi biraz da yer üstünde gezinen bir kötü ruhtan bahsedelim. Meçkey adlı kötü ruhu hiç duydunuz mu bilmiyorum. Fakat Meçkey'in veba hastalığıyla ilişkilendirildiğini söyleyenler de var. Meçkey insanların kanını emerek onların içine yerleşen, insanları yedikçe büyüyen bir cadı olarak tasvir ediliyor. Klasik cadılardan birazcık farklı. Fakat bu kambur cadı tipine de biraz uygun bir tip. Çok çirkin bir sureti var ve ona bakıp şaşıran insanlara hastalık verdiğine dair inanışlar da mevcut. Yani korkunç bir varlık bu. Sara, veba gibi hastalıkları yeryüzünde dolaştıran, yayan ruhlara meçkey dendiği biliniyor. Aslında kan içme yoluyla vampire de benziyor. Fakat tam olarak elbette vampir diyebileceğimiz bir ruh değil. Çünkü vampirin özellikleriyle Meçkey'in özellikleri arasında farklar var. Meçkey dediğimiz gibi insanlara hastalık taşıyan ve özellikle veba gibi salgın hastalıkları taşıyan bir ruh olduğu için vampirin böyle bir gayesi yok. Ben hastalık taşıyayım, ben bir gidip bir bölgeyi yok edeyim gibi bir şeyi yok. Vampir kendini doyurmak için kan emiyor. Fakat Meçkey insanları yiyerek büyüyor ve onlara veba gibi hastalıkları taşıyor. İşte burada tam olarak Avrupa'da da gördüğümüz cadılaştırma, kadınları toplumdan biraz ayrı yaşayan, eski dinin ritüellerini devam ettirmeye çalışan kadınların toplumdan dışlanarak cadılaştırıldığını gördüğümüz ruhlardan, kötücül varlıklardan biri Meçkey aslında. Çünkü veba hastalığının kadınla ya da kadın ruhlarla hiçbir alakası yok. Bunun yaratılıştaki kötülükle de bir alakası yok. Çünkü veba hem erkeklere bulaşıyor hem kadınlara bulaşıyor. Yaratılıştaki kötülükle bir bağlantısı olsaydı bunun erkek olarak tasvir edildiği anlatıları da görmemiz gerekirdi. Mesela orman ruhlarının, su ruhlarının, dağ ruhlarının, yer üstünde gezinen envai ruhun erkek versiyonlarını da görmek mümkünken Meçkey'in pek değil. Bu yüzden onun tam olarak cadılaştırılan kadın tanımına uyduğunu da söyleyebiliriz. Evet, bir bölümü daha bitirmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için, abone olduğunuz için, videoyu beğendiğiniz için, yorum yaparak destekte bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel bölümlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.